Melhor o jogador nacional, ou seja, do país, o que é que temos que melhorar?
Avrupa futboluna baktığınız zaman ve dünya futboluna, dünyanın en üst liglerine baktığınız zaman bu tarz yabancı sınırlamaları yok.
Melhorar da formação.
Bu tarz yabancı sınırlamaları kalite olarak daha düşük diyebileceğimiz Arabistan veya Türkiye gibi liglerde var.
Condições, é a formação para o futuro.
Bence bu ülkelerde futbol bu yüzden gelişmiyor.
Uh, também tem ideia para, para melhorar o futebol.
Kaliteli oyuncular getirirseniz, kaliteli yabancılar getirirseniz o aslında ülkedeki futbolun gelişimine katkı sağlıyorlar.
Ülke olarak maalesef biz bu teşhisi senelerdir doğru koyamadığımız için bulduğumuz çözümler etkili çözümler de olsa teşhis yanlış olduğu için, genelde teşhisler yanlış olduğu için bir sonuç alamıyoruz. Bu kısır döngüde devam ediyor. Türk futbolunun sorunu yabancı futbol, yabancı kuralı değildir. İnanın serbest bıraksanız da sekiz artı üç, yedi artı dört bu gibi istediğiniz rakamları kullan, çok büyük farklılıklar, büyük farklılıklar olacağını düşünmüyorum. Ne işin ekonomisinde ne genel işleyiş düzeni açısından. Elbette teknik adam elindeki kadrosundaki mevcut en iyi oyuncularla sahaya bir kadro yapmaya çalışır. En büyük şeyi budur. E, amacı budur. E, ama bizim burada senelerdir yapmadığımız, ihmal ettiğimiz e, Türk oyuncuları geliştirmek istiyorsak en başta yani altyapıları geliştirmemiz lazım. Fiziksel şartlarını geliştirmemiz lazım. Bir futbol sahasında dört beş grubun çalıştığı altyapılardan başlıyoruz. Ülkemizde belki yeni yeni güzel statlar yapıyor. Çok da teşekkür ediyoruz. Bunlar güzel bir şeyler ama bizim en az onun beş on katı oranında bizim e, antrenman sahaları yapmamız lazım. E, eğitimcilerimizi geliştirmemiz lazım. Bu tam bir haftamız oldu. Pazartesi'den itibaren burada çalışıyoruz. Ee, bizim adımıza tabii alışkın olmadığımız bir periyot. İlk defa bu tarihlerde oynanan Dünya Kupası. Bizim ilk defa bu tarihlerde yaptığımız bir nevi e, devre arası kampı niteliğinde bir kamp. E, ama iyi başladık. Onar gün izin vermiştik oyuncularımıza. Bu normal e, periyotların biraz altında olan zaten bir izin. E, geldiler. Geçen hafta altı idmanı İstanbul'da yaptık. Burada devam ediyoruz. Şu anda genel itibariyle iyi gidiyor. Kendi adımıza evet, bir son iki maçta dört puan toplayan bir takımın teknik adamı olarak öyle bir hakkım olsa lig ara olmamasını isterdim. Ee, ama e, maalesef önceden planlanan bir takvime uymak zorundayız. Evet, biz bugüne kadar oynadığımız oyunların ne hikmetse karşılığını tam manasıyla puan anlamında alamadık oynadığımız oyunların. Ee, son iki maçta puan olarak karşılığını aldığımız maçlardı. İnşallah bu aradan sonraki sürece de kaldığımız yerden devam ederek başlamak en büyük arzumuz. Sonucu niye alamıyor? Tabii bunun belirli sebepleri elbette var. Ama sizin tespitiniz de doğru. Rakip ceza sahası içinde en çok baktığınız anda giren, gol beklentisi anlamında ciddi gol beklentisine ulaşmış ve birçok pozisyon yakalayan maç ortalamalarında bir takımız şu ana kadar. Onların neticesinde zaten bu mevcut istatistiklere dayanarak ben şahsi öznel bir yorum da yapmıyorum. Bu elimizdeki verilerin ışığında yaptığım bir yorumdu. Oynadığımız oyunun karşılığını alamadığımız yorumu.
Ee, evet, o bölgede istediğimiz, arzu ettiğimiz derecede sonlandıramadık. Doğru. Ee, bu bazen evet daha becerili vuruşlar yapamadığımız için oluyor. Ee, bazen yeteri kadar belki orada çoğalamadık. Bunun türlü türlü sebepleri var. Biz bunları oyuncularımıza da aktarıyoruz. Bunun üzerine zaten şu anda amacımız burada kampta belirli çalışmalar yapıp sorun olarak gördüğümüz şu ana kadar on üç haftalık bölümde hangi alanlarda sorunlar yaşadıysak o sorunları daha fazla tekrar, daha fazla antrenman yaparak onları daha iyi hale getirmek de bizim şu anki görevimiz.